Arkadaşlar ilk öncelikle merhaba. Bugün sizlere Euro Truck Simulator ikide dorse yapımını göstereceğim. Bunun için bize lazım uygulama, sadece bir tane uygulama var zaten. PaintNet. Yani bize lazım olan bu. Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Buraya E T S iki boşluk L T yazıyoruz. Bekliyoruz yüklenmesini. Benim internetim biraz yavaş, kusura bakmayın o yüzden. Gördüğünüz gibi burada geliyor. Gelen ilk sayfaya giriyoruz ve gördüğünüz gibi böyle bir sayfa gelmesi lazım. E T S iki nokta L T diye. Burada Trailer Mods var arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Burada sürümünüze uygun olan modu bulmanız lazım. Benim sürümüm bir yirmi altı olduğu için ben bunu indireceğim. Hemen direkt buradan download'dan, yani göstermek amaçlı buraya iki kere bastığınızda indirmeye başlayacaktır büyük ihtimalle. İndirmezse daha fazla basabilirsiniz yani. Evet arkadaşlar, ben daha önceden indirmiştim gördüğünüz gibi videodan önce. Şimdi arkadaşlar bu indirdiğiniz arşiv dosyasını açıyoruz ve içindekileri masa üstüne atıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir vehicle dosyası olmalı arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Trailer alt trailer. Burada link yazıyor ama siz de başka bir şey de yazabilir. Burada Materials ve Textures olacaktır büyük ihtimalle. Textures'e giriyoruz arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi bu PaintNet dosyaları var. Buradan hangisi doğru diye bulmanız lazım. Bize şu şekilde bir, şu şekilde olanını bulmanız lazım yani. Bize lazım olan bu arkadaşlar. Ee, ben bulmuştum, daha önceden bakmıştım videodan önce. Şimdi bunu küçültüyoruz. Hmm, küçülmüyor. Neyse arkadaşlar, bunu kopyalıyoruz. Ondan sonra bunu kapatıyoruz. Ve masa üstüne yapıştırıyoruz o kopyaladığımız B C P adlı dosyayı, artık sizde adı neyse. Ve bunu PaintNet'e sürükleyerek PaintNet'le beraber açıyoruz arkadaşlar bunu. Tam ekran yapıyorum. Ondan sonra arkadaşlar yeni bir sayfa oluşturalım. Eğer yani üzerine isim vesaire yazacaksanız. Mesela ben üzerine yazı yazacağım diyelim. İşte kullanıcı adınızı rengi şeklinde boyuyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar buraya yazıyı ne yazdım, ne yazmak istiyorsanız her şey olabilir arkadaşlar. Ben, e, Game Life yazacağım ama büyük harflerle yazmak daha iyi olacaktır büyük ihtimalle. Buradan arkadaşlar yazının boyutunu, hatta daha büyük yapalım ki net olsun. Yazının boyutunu ve yazının yazı tipini seçebilirsiniz. Güzel bir bu.
Şöyle. Ama gördüğünüz gibi yazı tipini değiştirdiğiniz zaman i'ler olmuyor. O yüzden ben genelde i'lerin yerine i, yumuşak g'lerin yerine de g kullanıyorum arkadaşlar. Ee, buradan ondan sonra arkadaşlar bunu seçiyoruz. C T R L C ile kopyalayıp buraya C T R L V ile yapıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu arkadaşlar gerektiği boyutlarda genişletiyoruz ve tam böyle köşelerde boşluk kalmayacak şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ee, bunu tam buraya göre ayarlıyoruz. Evet. Şimdi arka taraf için ben e, bayrak yapmıştım. Buradan hemen yani şurada şu var. Eğer bu yoksa da şuradan dosyadan aç diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar buradan masa üstündeydi benimki. Burada ben önceden bayrak indirmiştim. Bunu aç diyoruz. Ve seçiyoruz arkadaşlar bunu. C T R L C ile kopyalıyoruz. Ve C T R L V yaparak burayı yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bunu biraz küçültelim. Sonra arkadaşlar burayı tam böyle oranlayarak yani e, tam oturtturmaya çalışarak buraya büyütüyorsunuz bunu. E, evet, gördüğünüz gibi oldu. Şimdi bunları kapatalım arkadaşlar. Bunu kaydetmeyin. Şimdi bunu kapatıyoruz ve kaydet diyoruz arkadaşlar. Buraya da tamam diyoruz. Ben PaintNet'in linkini büyük ihtimalle vereceğim altta. E, unutursam da herhangi bir siteden zaten indirebilirsiniz. Sıkıntı olmaz yani. Gördüğünüz gibi burada e, geldi ve gördüğünüz gibi bizim yaptığımız şekilde. Sonra arkadaşlar e, bunu Vehicle'den almıştık hatırlarsanız. Burayı açıyoruz. Bunu küçültmemiz lazım ama. Ben küçülttüm. Şimdi e, ondan sonra burada link vardı artık sizde ne varsa. Texture'ye girip burada B C P ya bunun adı arkadaşlar. Bunun adının da aynı olmasına, harf büyüklüğüne küçüklüğüne kadar aynı olmasına dikkat edin arkadaşlar. Ondan sonra bunun içine sürükleyerek dosyaları değiştir diyoruz ve kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi burada e, arşivin içinden çıkan dosyaların hepsini seçiyoruz ve arşive ekle diyoruz. Bunu S C S yapmamız gerekiyor oyuna atmak için. Buradan zip ve depolayı seçiyoruz. Buraya da ne yazmak istiyorsanız, ben video yazacağım. Sonra küçük harflerle nokta S C S yazıyoruz arkadaşlar. S C S yazmazsanız olmaz. Tamam diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya geliyor. Sonra arkadaşlar bilgisayarıma giriyorsunuz. Belgeler, Euro Truck Simulator iki ve mod. Bunu yani kendi yapmış olduğunuz modu Euro Truck Simulator iki dosyasındaki mod dosyasının içine atıyorsunuz arkadaşlar ve oyuna girip hakkındadan dorse listesine Bakıyorsunuz. Büyük ihtimalle gelmiştir. Eğer gelmezse yorumlara yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardım olmaya çal-, yardımla, yardımcı olmaya çalışırız. Söyleyemedim. Evet arkadaşlar, umarım size faydalı olmuşumdur. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere.